Oyuncak, okul çantası derken şimdi de deri mont ve ayakkabılarda kanser tehlikesi ortaya çıktı. Uzak Doğu'dan gelen kalitesiz deri ürünleri hastalık saçıyor. Doktorlar ve üreticiler Uzak Doğu derisine karşı tüketicileri uyarıyor.
Deri sanayicileri bir araştırma yaptı. O araştırmaya göre piyasaya uzak doğudan giren ayakkabı, çanta, mont gibi kalitesiz deri ürünler kanser yapıyor.
Uzak Doğu menşeli ürün alan, deri olduğunu zannedip bu ürünleri satın alan herkes kanser riskini de satın alıyor.
Bu ürünleri orijinalinden ayırmak neredeyse imkansız ve tehlike büyüyor.
Bu ürünlerin içinde 2005 senesinden itibaren Dünya Sağlık Teşkilatı'nın yasakladığı, olmaması gereken, başta bizim sanayimizde kullanılan azoboyar madde ve PVC yumuşatmasında kullanılan fitalat malzemeleri var. Bunların ikisi de insan sağlığına son derece zararlı. Son 7 senenin rakamları bize şunu gösteriyor. 500 milyon dolar deri ve deri ürünleri ithalatından uzak doğu menşeli olmak üzere %75-80'i 1,5 milyar dolarlara dayandık. Yani bizim kanser riskimiz, kanserojen madde ihtiva eden deri benzeri uzak doğu menşeli ürün satın alma riskimiz 3'e katladı.
Tıp dünyası da söz konusu maddeleri yani azoboyar ve fitalatı zaten yakından tanıyor. Kanser denince bu maddeler akla geliyor.
Fitalatın kanser yaptığına dair artık elimizde bilimsel çalışmalar var. Özellikle testis kanseri üzerinde çok duruluyor ama diğer kanserlerden de sorumlu olduğunu düşünüyoruz.
Azoboyarlar ne tür kanserlere neden olabilir efendim?
Onlar da aynı şekilde hem solid organ tümörlerine neden olabiliyor hem de bütün kimyasal maddelerde olduğu gibi kan kanserlerine, lenfoma dediğimiz hastalıklara neden olabiliyorlar. Özellikle terleyince, terle birlikte vücuda girip kanserojen etki yapıyorlar.
Peki piyasada milyonlarcası bulunan sağlıksız derileri ayırt etmenin yolu ne? Tüketicinin dikkat etmesi gereken etiket işte bu ayakkabının altında var. Ayakkabının dış kısmının deri, iç kısmının da deri olduğu anlaşılabiliyor etikete bakınca. Alt kısmı da başka bir malzemeden deniyor. Fakat o da sağlıklı bir malzeme. Uzak Doğu'dan gelen tehlike gün be gün büyüyor. Çocuklar oyuncaklar, büyükler de kıyafetler yüzünden tehlikede. Ve Türk dericileri bu konuda son sözü söylüyor.
Aslında en kolayı ve en doğrusu tüketicinin Türk derisine güvenmesi.